Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere İzmir Menemen'den sesleniyoruz. Her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri olan Grup Teknik Elektronik Güvenlik Sistemlerinin konuğuyuz. Ve yanımızda işletme sahiplerimizden Engin Boz. Merhabalar Engin Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkürler. Ve oğlu Ercan Boz. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, çok şükür. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkürler. Ee, Engin Bey, sektörünüze ve hizmetlerinize değinmeden önce sizi değerli izleyicilerimize daha yakından tanıtmak adına sormak istiyorum. Engin Bey kimdir ve kaç yılında sektöre adım attınız?
Ee, Ben e, elektronik e, hayatıma çok küçük yaşlarda başladım.
Hı hı.
Ee, E S Körting siyah beyaz zamanında televizyon fabrikasında e, çalışarak ve daha sonrası e, kendimi geliştirerek e, bugünlere kadar geldik.
Hı hı.
Kendi firmamı bin dokuz yüz doksan yılında e, kurdum ve bin dokuz yüz doksan yılından e, bu yana e, değişik yine elektronik e, anlamında değişik alanlarda hizmet verdim.
Hı hı.
E, ancak e, son on yıldır e, tamamen e, güvenlik sistemleri üzerinde e, ciddi çalışmalar e, yaptık.
Hı hı. Hı hı.
Ve son beş yıldır da yine kendi geliştirdiğimiz bir Ar-Ge çalışması neticesinde e, tamamen bu kabloyla savaşma adına ve daha kaliteli bir e, hizmet verme anlamına anlamında e, yeni e, sistemler geliştirmeye başladık.
Hı hı. Hı hı.
E, dediğim gibi son beş yıldır tamamen e, MOBESE sistemleri üzerine hizmet vermekteyiz. Hizmet alanımız e, Türkiye genelinde e, tamamen jandarma ve emniyet e, birimlerimiz e, için oluyor.
Hı hı.
E, sebebi de şu, e, alışılagelmiş bugüne kadar kullanılan e, tüm MOBESE sistemleri hep kablo altyapısıyla e, gerçekleşti.
Evet.
Kablo altyapısıyla gerçekleşen e, görüntü kalitesi e, ve kablolamadaki zahmet, e, toprağa gömülen trilyonlarımız, hepimizin vergileri, hepimizin cebinden çıkan paralar bunlar devlet ödüyor neticesinde.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, bunlarla e, mücadele etmek adına e, kablosuz bir sistemi e, biz e, Türkiye genelinde ispatladık. E, ilk beş sene önce e, Balıkesir'in e, Gömeç ilçesinde jandarma sorumluluk sahasında sistemimizi e, kurduk.
Hı hı.
E, daha sonra Doğu bölgesinde daha zor şartlarda eksi otuz sekiz kırk beş derecelerde e, bu sistemi e, ispatladık.
Hı hı.
Ve şu an tüm Türkiye genelinde e, devam eden projelerimiz var. Şu an e, Burhaniye İlçe Jandarma Bölük Komutanlığı'nın e, Burhaniye Belediyesi'nin finansörüyle e, işimiz devam ediyor.
Hı hı. Hı hı.
E, ardından e, Foça e, sahil kesimi komple e, projemiz başlayacak.
Hı hı.
E, daha saymakla bitmez. Önümüzde yapacağımız çok iş var.
Hı hı.
Sözleşmesini imzaladığımız ve imzalamak üzere olduğumuz işler var.
Hı hı.
E, hizmetlerimiz e, tam hızıyla devam edecek.
Devam ediyor. Ben biraz da kameraların özelliklerine değinmek istiyorum. Ne tür özellikleri vardır?
Şimdi e, az önce de söylediğim gibi bir kablo altyapısıyla e, taşıyabileceğiniz e, çözünürlük tamamen hıza bağlı, megabit hızına bağlı.
Hı hı.
E, siz e, kamerayı ne kadar kaliteli kullanırsanız kullanın. Mesela üç megapiksel bir kamera iki bin kırk sekize bin dokuz yüz yirmi çözünürlüğe sahiptir.
Hı hı.
Ama kablo bu görüntü çözünürlüğü taşıyamıyor.
Hı hı.
Taşıyamıyor.
Hı hı.
E, bizim e, sistemimiz dört yüz megabit bir hıza sahip olduğu için E, kameralarımız e, üç megapiksel bir kamera, yani bin dokuz yüz, e, iki bin kırk sekize bin dokuz yüz yirmi çözünürlüğü kayıpsız birebir ulaştırabiliyoruz.
Hı hı.
Ama burada tabii e, gerçekten kaliteli, e, hava şartlarına dayanıklı, e, çok sık arıza yapmayan e, ürünler tercih ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, bu çok önemli.
Gece daha çok sıkıntı oluyor ama sizde böyle bir sıkıntı yok.
Biz de bütün bu sıkıntıları çözdük.
Hı hı.
Bizim gece ve gündüz görüntülerimiz ayırt edilemiyor.
Hı hı.
Ee, örnek resimleri size gösterebilirim.
Hı hı.
Ee, tabii e, böyle olunca güvenlik güçlerimiz hız e, kazanıyor. Olayları daha kısa sürede e, daha hızlı bir şekilde çözebiliyor.
Hı hı.
E, mesela gece e, plakaları görmek problemdir. Her kamera bunu gösteremez.
Evet.
Belki gösterir ama bu çözünürlüğü merkeze ulaştıramadıkları için e, ne olur?
Hı hı.
Acaba bu aracın plakası kaçtı, rengi neydi, modeli neydi gibi e, sorularla, e, araştırmalarla zaman kaybetmiyor e, güvenlik güçlerimiz. E, ve kameralarımız gerçekten e, işe yarıyor.
Hı hı.
E, yani hizmet veriyor.
Hı hı.
E, burada birazcık da titiz çalışma, e, bölgeye göre malzeme seçme, hava şartlarına göre e, montajı e, ona göre, mesela bizim direklerimiz de farklı farklıdır.
Kesinlikle. Hı hı.
Bölgeye göre farklı direkler kullanırız. Rüzgar alan bölgeler, estetik olması gereken bölgeler.
Hı hı.
Mesela bir Foça sahildeki kamerayla e, bizim bir orman yolunda e, jandarma için kurmuş olduğumuz kamera direği aynı olmamalı diye düşünüyoruz ve onlara dikkat ediyoruz.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
E, çok şükür e, şu an e, sistemlerimiz sıkıntısız bir şekilde e, hizmet e, amacına hizmet ediyor.
Hı hı.
E, bu şekilde.
Bu şekilde devam ediyorsunuz.
Evet.
Toplamda kaç metrekarelik bir alanda çalışmaktasınız?
E, Şimdi bizim işimiz hep sahada.
Hı hı.
E, mesela bir jandarma sorumluluk sahası e, büyük bir alan.
Hı hı.
E, yani bir jandarma, e, ilçe jandarma bölüm komutanlığına e, ellinin üzerinde köyler var. E, mesela Havran'dan örnek vereyim.
Hı hı.
Havran ilçe jandarmanın tam otuz dokuz tane orman köyü var. E, ve e, en yakın köyü kırk beş kilometre, en uzak köyü e, yüz yetmiş kilometre.
Hı hı.
yüz yetmiş kilometre uzaklıktaki bir köyün görüntüsünü e, biz jandarmaya e, yüksek çözünürlükte ulaştırıyoruz. Yani e, çalışma sahamız oldukça geniş.
Hı hı. Ben biraz da e, oğlunuzu tanımak istiyorum Ercan Bey. Biraz kendinizden bahseder misiniz bize de?
Evet, ben e, kendimi bildim bileli e, babamın yanında e, ona yardımcı olmaya çalışıyorum.
Hı hı.
E, kendim iki bin on Gazi Üniversitesi mezunuyum. E, aktif olarak şu an Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı teknoloji ve tasarım öğretmenliği yapıyorum.
Hı hı.
E, tabii projelerimiz bizim tamamen ihtiyaçtan doğdu.
Hı hı.
E, kablolu çalışmalarımız zamanında olmuştu. Ben daha küçüktüm o zaman.
Hı hı.
E, çok sıkıntı yaşadık. E, bu sıkıntıdan dolayı yeni projeler arayış içine girdik.
Hı hı.
E, kablosuz teknolojiyi keşfettik.
Hı hı.
E, zaten e, büyümeye açık bir e, sistem olduğu için de tercih edilen bir sistem oldu. Şöyle örnek vereyim. Bizim ülkemizin altyapısı ve üst yapısı sürekli değişen bir ülkedeyiz.
Evet, kesinlikle.
Yani sürekli yeni inşaatlar ve altyapısı değişen bir e, yapıya sahip.
Hı hı.
E, fiber optik bir kablolama yapıldığında, altyapıda bir müdahale olduğunda o kabloya zarar verilebiliyor ve trilyonlar çöpe gidiyor.
Hı hı.
Ama bizim sistemimizde, kablosuz sistemde böyle bir sorun yok. E, diyelim yerini beğenmedik ya da orada başka bir e, inşa söz konusu.
Hı hı.
Aynen direğimizi söküp başka bir noktaya takabiliyoruz. Kesinlikle bir kablolama, işte başka bir e, işçilik söz konusu olmuyor. O yüzden e, jandarma ve polis e, kolluk kuvvetlerimiz tarafından tercih edilen bir sistem.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii bunun yanında projelerimiz gelişmeye devam ediyor. Çünkü teknoloji ucu açık, sonu gelmeyen bir e, kapsam.
Kesinlikle. Hı hı.
E, biz de projelerimizi sürekli geliştiriyoruz. E, ben de elimden geldiğince e, derslerimden vakit buldukça babamla beraber çalışıyorum.
Babanıza yardımcı oluyorsunuz.
Zaten bizim iş yerimizde bir aile ortamı var. Ailece çalışıyoruz.
Hı hı.
Hep aile şirketi olduk. E, gelen personelimiz de bizim ailemizden biri olduğu için projelerimiz daha sıcak ve daha hızlı ilerliyor.
Hı hı. Hı hı. Kaç personelle hizmetinizi sürdürüyorsunuz?
E, projeye göre değişmekte. E, tam sayı isterse babam versin.
E, şimdi dışarıdan personel, sigortalı personel, şu an e, üç tane e, personelimiz var.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii e, kendi oğlum, e, diğer ufak oğlum var, Sercan Boz. E, o da üniversiteyi bitirdi şu an, o da bana e, yardımcı oluyor.
Hı hı. Hı hı.
E, kardeşim e, Ergün Boz, e, o da e, aynı sektördeyiz.
Aslında burası bir aile şirketi ama tabii ki dışarıdaki hı hı, işin yoğunluğuna göre.
Aile şirketi. Tabii dışarıdan da personelimiz var. Ee, evet, işin yoğunluğuna göre. Çünkü bir de e, ben e, aşırı bir titiz e, birisi yapıya sahip olduğum için illa ki o direklere ben kendim çıkacağım.
Hı hı. Evet, kendiniz bakacaksınız illa ki.
Ee, yani MOBESE odasını e, kuracağım zaman önce bir e, şöyle bir bakarım, ben bu odaya ne yapabilirim? En güzel, en iyi bir şekilde. E, sıvası, kapısı, penceresi, masası, sandalyesi tamamen hep kendi işçiliğimle yaparım.
Hı hı.
E, pek fazla dışarıdan e, destek almam. E, kafamdaki tasarladığımı oluşturmak istiyorum. O sebepten dolayı evet.
Tabii diğer arkadaşlar da uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş, yine profesyonel arkadaşlar alanında gelişmişler.
E, evet, evet. Aynen, aynen.
Ee, şu ana kadar yapmış olduğumuz yerler nerelerde yaptık bu çalışmaları? Mesela diğer illere de yapmadığımız illere de yine yönlendirebilir miyiz çalışmaları?
Evet, e, şimdi biz daha önce dediğim gibi ilk e, Balıkesir Gömeç ilçesi, e, Balıkesir Havran ilçesi, şu an e, Balıkesir Burhaniye ilçesi, e, Ayvalık e, Şirinkent, e, Dikili Salihler Altı, e, Sarıgül seksen dokuz, e, aklıma gelenleri söylüyorum, çok var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı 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 hı.
E, Doğuya gidecek olursak Kars e, Arpaçay e, İlçe Emniyet Müdürlüğü, Kars Selim İlçe Emniyet Müdürlüğü, Kars Selim İlçe Jandarma Komutanlığı, e, Kars e, biliyorsunuz şu an Türkiye'nin en büyük organize sanayi e, Kars'ta oluşturuluyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Kars Organize Sanayi Bölge Müdürlüğü. E, başka neresi vardı?
Yani sayamadığımız daha çok il vardır eminiz.
Yani sayamadığımız kadar çok.
Proje aşamasında olan işlerimiz var.
Evet, şu an proje aşamasında devam eden ve başlayacağımız e, birçok iş var. Şimdi e, tabii bu sektörde duyulmaya başladıkça ben, biz piyasadaki diğer meslektaşlarımıza da destek oluyoruz.
Hı hı.
Yani kablodan ziyade kablosuz sistemlere I P e, altyapıyla çalışan megapiksel e, kameralara yönlendirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
E, sadece kendimizi değil de yani bu sektördeki diğer meslektaşlarımızla da işbirliği içerisindeyiz. E, onlara da destek vermeye gayret gösteriyoruz.
Hı hı.
E, bu sistem e, daha da yaygınlaşacağa benziyor.
Diğer illere de yani bir talep olması durumunda yine yönlendirebiliriz ürünlerimizi.
Aynen, aynen. Evet. Ee, en son en son Bolvadin'de bir pro, e, keşif çalışmamız oldu.
Böyle
Oradan şu an bir cevap bekliyoruz.
Hı hı.
E, sözünüzü kestim, kusura bakmayın.
Olur mu? Estağfurullah.
E, bir de e, şöyle bir, tabii hala da bir soru işareti var. Bugüne kadar denenen kablosuz sistemlerde hiç başarılı olamamışlar.
Hı hı.
Tabii bir ön yargı var. E, kablosuz sistem dediğimiz zaman bir acaba sorusu oluyor.
Hı hı.
Ama tabii kullanan yerlerle e, görüştükçe, referans aldıkça e, fikirler değişiyor. E, tabii bu resmi işler olduğu için e, öyle işte al bu işi size verdik olayı yok.
Evet, olmuyor biraz.
Tamamen şartnamelere e, dayalı e, ihale alman gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii ihaleleri alıyoruz. Neden alıyoruz? Diğer sistemlere nazaran çok çok daha ucuza çıkan bir e, proje ortaya koyuyoruz.
Hı hı.
E, kablolara, e, kablolamaya bir para harcanmıyor. E, aynı zamanda kaliteli olduğu kadar da e, ekonomik bir sistem.
Hı hı. Ekonomik olarak da yani bütçeye de e, uygun.
Evet. Aynen. Evet.
Efendim böyle bir talep gelmesi durumunda sizlere hangi numaralardan ulaşabilirler?
E, yedi yirmi dört e, telefonum hiç kapanmıyor. E, açık. Çünkü arkadaşlarımız, e, emniyet güçleri arkadaşlarımız e, yardım isteyebiliyor.
Hı hı.
Gece bir olay oluyor, kayıtlarda yardımcı olmamız gerekebiliyor.
Hı hı.
O sebepten dolayı telefonum yirmi dört saat e, açık. E, sıfır beş yüz altı dokuz yüz doksan üç yirmi dokuz yetmiş numaralı telefon yedi yirmi dört başucumda açık.
Bu numaradan ulaşabilirler.
E, oldu da sahada çalışırken bazen gürültüden falan telefonu duymuyorum.
Hı hı.
E, o zamanlarda da e, çekinmeden ben oğlumun numarasını e, paylaşıyorum.
Hı hı.
Oğlum teknik destek e, verebiliyor.
Her konu teknik destek yine bilgi sahibidir Ercan Bey.
E,
Sizden de alabilir miyiz numaranızı Ercan Bey?
Benim numaram da sıfır beş yüz kırk bir yedi yüz doksan beş doksan beş elli sekiz. Aynı zamanda bizim internet sitemizden de bize e, ulaşabilirler. Sürekli aktif olarak takip ediliyor.
Hı hı. Hı hı.
ediliyor. Onun adresi de w w w nokta grup teknik güvenlik nokta net. E, aynı zamanda bize Facebook adreslerinden de ulaşabilirler. Facebook slash grup teknik güvenlik sistemleri nokta com olarak ulaşabilirler.
Yine sosyal paylaşım sitelerinden de ulaşabilirler. Bu web adresinden ve telefonlardan herhangi bir talep gelmesi durumunda sizlerle iletişime geçebilirler.
Evet.
Her türlü de teknik destek konusunda da yardımcı oluyorsunuz zaten.
Evet.
Efendim burada verilen kaliteli hizmetlerinizle sektörün en iyilerinden biri olmayı başardınız. Herkes tarafından bilinen, tanınan iyi bir işletme ve işletmecisiniz. Ancak bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizler gibi birçok firma bulunmakta.
evet.
Sizleri diğerlerinden ayıran en önemli özellik nedir? Size göre insanlar size neden tercih etmeli?
Şimdi e, neticede kamera sistemi ne kadar kaliteli malzeme kullanırsanız kullanın, ne kadar e, iyi hizmet, e, montaj, kaliteli montaj yaparsanız yapın, bir de bunun arkası var.
Hı hı.
İşin arkasında durma olayı var.
Kesinlikle.
Neticede bir kamera bir mercektir, bir gözlüktür.
Hı hı.
Sabah silmeden takarsanız tozlu bir ortamda görürsünüz ortalığı.
Hı hı.
Kameralarımız da dış ortamlarda çalıştığı için sürekli toz, e, çamur, e, yağmur damlacığı, doğuda kar, yani dış etkenlerden e, etkilenir.
Hı hı.
E, tabii bunların bakımları, servislerinin zamanında yapılması.
Kesinlikle.
E, az önce de belirttim, yedi yirmi dört ben arkadaşlarımıza destek veriyorum.
Hı hı.
E, teknik destek, e, işi hızlandırmak adına. Yani e, bizi e, bence ayıran titiz çalışmamızın, kaliteli işimizin yanı sıra yapmış olduğumuz işlerin arkasında durma.
Arkasındasınız.
Mesela İzmir ve Kars, Türkiye'nin bir ucu.
Evet.
E, teknik servis raporlarına baktığımız zaman biz hiç çağrılmadan iki sene önce yapmış olduğumuz e, Selim İlçe, e, Selim İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün işine tam yirmi dokuz sefer periyodik bakıma gitmişiz.
Yani e, çok büyük paralar kazanmıyoruz.
Hı hı.
Ama yapmış olduğumuz işin de arkasında durmamız gerekiyor ki bize gelen işler genelde referansla geliyor.
Layıkıyla yapıyorsunuz. Evet.
E, iyi hizmet, e, kaliteli hizmet. E, tabii bunun öncesinde de yine kaliteli malzeme kullanımı ve kaliteli montaj herhalde e, bizi ayırt eden özelliklerden e, budur.
Hı hı. Bunlar başarıyı getiriyor zaten. İleriye yönelik plan ve projeler nelerdir? Neler bekliyor sizi?
Evet, şimdi ileriye yönelik bizim e, değişik yine Ar-Ge projelerimiz var. Mesela şu an P T S tanıma sistemi e, uygulamaya sokuyoruz.
Hı hı.
İleriki e, zamanlarda e, yine mobeselere de e, yansıyabilecek e, bir yüz tanıma sistemi. E, bir de şöyle bir durum var. E, düşünün, bir e, mobese memurunun karşısında e, altmış tane yetmiş tane görüntü.
Hı hı.
Bunları ne kadar dikkatli izleyebilir?
Evet.
Hangi kamera nerenindi?
Hı hı.
Bunları karıştırmamak mümkün değil. Görüntüye bakıyorsan ya bu kamera hangi bölgenin kamerasıydı? Biz yine Ar-Ge çalışmalarımızla e, bu kameraları harita üzerinde noktaları belirterek hangi kamera, hangi numaralı kamera, hangi bölgeye ait, yani kullanımla ilgili e, değişik yeni Ar-Ge çalışmalarımız var.
Hı hı. Büyümeye devam ediyorsunuz.
Büyümeye devam edecek.
Bu konuda da biz size başarılar dileriz ve oralarda görmekten de mutluluk duyarız.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Efendim, bizi izleyen izleyicilerimiz içerisinde sizlerle tanışan ve sizlerden duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü oluşturan izleyicilerimiz de bulunmakta. Buradan onlara sizi tercih ettikleri için bir teşekkür mesajınız var mıdır?
Tabii ki vardır. Ee, biz e, her yapmış olduğumuz işten e, bir teşekkür belgesiyle, bir plaketle dönüyoruz.
Hı hı.
Bizleri onurlandırıyorlar. Ee, biz de e, tabii bu sebeple daha daha iyi hizmet vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Ee, Kars benim için ayrı bir yeri var. Ee, kendi memleketim gibi orada çok büyük hizmetlerimiz var.
Hı hı.
Ee, Arpaçay e, İlçe Emniyet Amirimiz Erkan Bey, Arpaçay Kaymakamımıza, e, Organize Sanayi Bölge Müdürümüz Filiz Hanım'a, Sayın Kars Valimize, e, yine Batı'da e, bu taraflarda e, Alisan Yüzbaşı'ma, yani bizlere referans olan, daha e, ismini sayamadığım, kusura bakmasınlar, komutanlarıma, emniyet müdürlerime e, çok çok teşekkür ediyorum.
Hı hı. Hı hı. İsmini sayamadığımız çok kişiye.
E, sağ olsunlar.
Efendim, eğer izin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, sizlere İzmir Menemen'den ve sektörün en iyilerinden biri olan Grup Teknik Elektronik Güvenlik Sistemlerinden seslendiğimizi söylemiştik. Gerek kaliteli hizmetleri gerek profesyonel çalışanlarıyla sektöre ihtiyacı olan herkesin tercih etmesi bizlerin de tavsiyesidir. Verilen hizmeti ve kendilerini tanıdığınız zaman fazla söze gerek kalmadığını sizler de anlayacaksınız. Efendim, bize zaman ayırdığınız teşekkür ederiz. Başarılarınızı ve çalışmalarınızın devamını dileriz.
Bizler de sizlere çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. İzmir Menemen'den ve sektörün en iyilerinden biri olan Grup Teknik Elektronik Güvenlik Sistemlerinden sizlere seslendik, sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.